User joined your channel.
Aleykümselam Life Sound, hoş geldin. Maç. Ben de hoş geldin.
Yok dolu. Sabahta doluydu.
Human bilmiyorum. Human gelirse PK döner.
Tamam. Daha iyi.
Aslında var ya bayağı kalabalık.
Oba. Geldik. Sağlı gelsene yürü. Saf. 70 sonra uzat. Vur vur. 60 da vur. Yan da vur. Yan da vur. Gel geri gel. Çık. Hadi lan beyler. Gel sollu benle. Bekle burada. Sol arka felo gelecek bak.
Evet evet. Onu marineye yatırdım orada. Basacağız onu.
Ayık ol. Geri sağlı adımla. Çıt arkası gelecek. Yanlarla çıtın arkasına sollu. Hazır. Hazır. Bekle. Yok yürü sağlı gelmedi. Yürü yürü. İlerle. Düz yürü düz. Tam karşına yürü. Bas tozunu. Yürü yürü. Yanlarla uzat. Vur. Adımla sonra 70'e yürü. Yürü 70 vur vur. 60 da vur. 45'lerine kadar vur. Vur 45. Şu sağdaki pres tut.
Beyler Elmarat Karus Savaşı değil mi bu oyun?
SS'le. Yürü yürü. Yürüsene staff'a şunlara gir vur.
Ne yapıyorsunuz?
Rezzetme.
Beraber felo kesiyorsunuz.
Evet tekle şu sağdakini. Berlin ben. Saf. Gel şu White Widow'a. Ekle. Gel soldakine yürü. Mon'un üstüne yürüsene Mono'ya doğru. Şunları staffla. Yürü gel. Bizim toğuna doğru yürüsene bak. Çapraz 70'lerle okçulara.
Aleykümselam Gram, hoş geldin.
Sollu sollu. Vur vur. 60 da vur. Yan da vur, yan da vur. Yürü sür üstlerine sür. Sür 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 sür. Durma. Gir staff'a. Evet last baby. Devam et soldaki Colossus tekle. Dön arkana sonra gel.
Alacağım Waves'i. Yani en sevmediğim şey yapıyorsunuz. Dön arkana tekrar okçulara dön. Yanlarla hazır vur. Vur 70-60 sonra vur vur. Vur 70-60. Aldım Yasmin. Tamam yürü yürü. Sür üstlerine ya. Gel gel. Alacağım ben 5'i. Tamam ölmek istiyor bunlar kanka gel. Biz de öldürelim. Aldım 4'ü. Yürü gel. Pres teklesene. Tekle presi dursun hele.
In game.
Gel yürü üstlerine 60'larla uzat. Vur. Adımla sonra. Yürü 70 vur vur. Yan da vur. Pres tekle sonra tekle. Gel solla. Rahatladınız mı lan? Şş, eşekler. Yürü sağla. Bas tozunu. Yürü. Çiftle. 70 yürü yürü. Doluyor uzat. Vur vur. Vur çift 70. 60'a yürü sonra yürü. Yürü sol tepeye. Küçük tepeye. Gel sollu gel sollu gel. Yürü 60. Durma durma. Uzat sollu. Vur vur. Yanda vur oraya. Devam et sonra. Kanka staff oyna. Hit falan mı yedi? Ne oldu? Staff'a devam et. Çeksene bende. Ha, ice mi yedi? Çek.
Alacağım Felo'ya 4 çıksanıza. Aldım seni. Öldüm. Alamadım.
Biz yokuz beyler. Koaliksiyon.
Aldım seni. Almadım.
Tamam küçülün toğunda küçül.
Aldım. Yapacak bir şey yok.
Tamam gel sollu. Yürü benimle gel gel. Arkaya değil arkaya değil. Yürü. Öne yürü. Bas tozunu. Yanlarla sollu vur. Adımla sonra. Yürü yürü. Gir gir staff'a gir. Evet evet. Sollu 70 vur vur. 60 vurma. Çık çık. Çık staff oyna. Yetişmedi özü. Yürü yürü. Onları da bıraktık yani.
Kaos patladı 70'im düşmedi biliyor musun?
Bırakmayacağım ya. Hepsini tek tek keseceğiz. Hepsine dayak abi. PK yasak. Sadece inne atacak VKB'ler. Ama belki yetişir lan. PK dönecek gibi. Gel solla.
Tam sola yürüsene gel gel. Bas tozunu. En solda magesi bak tuttun mu? Haydıra bilmem ne. Hazır tekle. Gel geri sonra çık geriye. 70 döndün vur vur. 60 da vur. Rez atacak o. Devam et sonra üstlerine yürü yürü. Attırma kanka gel. Attırmayacaksın Reza abi bunları. Saf oyna içine. Profis Power. Öze.
At oğlum tekli ya. Bir saat vurdular oğlum.
Aldım 2'yi. Ya neyi kovalıyorsun kanka?
30 tane skill attılar ya.
Gel sollu Reza geliyor. Gel gel.
Daha bir sene olmadı galiba ya.
Yürü yürü. Gir staff'a gir gir. 70 sağlı vur vur. 60 da vur. Ha, nereye geliyorsunuz beyler? DKS mi patlatacaksınız? Gelin beyler. Hoş geldiniz. Gel sağlı. Bir yıldır bu serverdayız. Bol boy.
Olmuş da olabilir.
Benim benzinliklerim var reis papatya. O yüzden online olabiliyorum.
Değişik komplo teorileri var hakkında. Biri diyor pompacı diyor. Biri diyor benzinlikleri var diyor.
Gel küçül.
Biri diyor tesisatçı diyor.
Sollu gel. Bas tozunu. Bilmiyorum kanka. Biz yokken ne olduysa. Bas tozunu devam et. Çiftle çiftle. Sollu 70 vur vur. Vur çift 70. Yürü 60'a sonra yürü. Yürü. Staff staff. Staff 60 içine vur vur. Yan da vur. Devam et sonra yürü. Staff oyna.
Çok mantıklı Kuendi'ye.
Evet. Staff. Staff.
Ama gelir mi?
Devam et içine şimdi. Zamazingo. Kes şunu.
Yani soru işareti.
70'lerle şimdi hazır. Vur vur. Vur 70 45.
Knight'a gelir mi soru işareti öyle bir şey.
Vur 70 45. Sonra gel benimle aşağıya doğru yürüsene. Bırak buraya gel gel gel. Gel benimle.
Aleykümselam Fatih. Hoş geldin.
Kes şu efsane Giresunlu'yu.
Teşekkürler.
Kes kes. Tekle onu. Yürü yürü sür üstüne. Sağlı gelsene. Sağlı gel. Şu preslerini keselim. Yürü 70 sollu. Vur vur. 60 da vur. Sollu bak iyice sollu. Sonra sağdakine staff gir. Helal kanka çok güzel mana çektin ya. Sen var ya çok iyi bir pressin. Yürü sağlı. Dön arkana dön dön. Rezletme gel. Yanlarla uzat sağlı. Vur. Dön tekrar dön dön. Bir daha dön gel sağlı. Tekle şu büdoyunu. Tekle evet. Devam et sonra sollu gel. Evet soldakine gel.
Yani kes bunu. Kes kanka. Evet. Dön arkana tekrar şimdi. Diğerini de kes. Şu Giresunlu'yu tekle. Yürü yürü. Kovala o Priest kovala. Ice Mice deneyin kanka. Kalkıp da ondan geleceksin beyler. Yapacak bir şey yok. Hadi yallah. Gitti ona bakalım. Dön arkana sonra gel. Yat yere. Tut şu okçuyu solda. Oraya yürüsene okçulara 70 yürü. Hazır vur vur. 60 da vur. Yürü senle. Sağlı gel bırak öldüler. Yürü sağlı. Yürüsene küçül. Gel benimle yürü. 7 kişiyiz bu arada beyler. Gel yürü önüne. Durma hiç. Bas tozunu. Staff. Staff'a. Koş koş koş. Durma 70'lerle yürü sollu. Devam et devam et uzat. Vur vur. Vur 70. Staff oyna sonra içine ya. Bunlar çok dağıldı. Staff oyna. ZT kal. Adem. Sonra dibe gideceğiz bak. 60'larla. Hadi lan. Yani asas değil preste vursanız. Yürü yürü devam et. Bas tozunu. Yanlarla hazır. Vur. Adımla sonra yürü.
Gelecek diyor.
Geri gel geri gel çık. 70'lerle yürü köşeye şimdi. Yürü yürü yürü. 70 vur vur. 60 da vur. Vur kanka vur. Vur hemen staff içine sonra. Gel geri gel. Alacağım ben 4'ü. Görev al ver yapın siz. Görev al ver yapın. Döner PK gibi. Görev al ver yap.
4-4.
Kayli'yi aldım. Yasmar'ını aldım. Relo'yu aldım.
Ya bir de bazen oyunda böyle bir şey oluyor.
Ton attım.
Gecikme gibi bir şey oluyor. Şunları seri değiştiremiyorsun. Bazen takarken ben tıklıyorum ama ikinciye tıklamam gerekiyor. Üçüncüye tıklamam gerekiyor.
Bir saniye abi. Şu görevi alayım. Olmuş yine ya. Şu kaval maval dalgaları var ya. Baksana.
Özellikle böyle kalabalık olduğu zamanlarda oluyor.
Yürü. Yürü kanka yürü.
Felolarda.
Gel sağlı gel. Bas tozunu. Bas tozunu çiftleyeceğiz bak.
Keşke dediğin gibi öyle tek tıkta bir olay olsa.
Çiftle çiftle. Düş sağlı. 60'larla 70-70 vur vur. Vur çift 70. Adımla sonra. Yürü gel. ZT kal. ZT kal. Evet. Yürü sonra. Yürü 60'larla uzat. Vur. Yan da vur. Gel geri sonra. Çık geriye. Çık geriye. Alacağım ben 5'i.
Dön tekrar dön dön gel. 70'lerle hazır vur. Hemen staff'a girsene soldan. Gir staff'a. Evet. Gel geri şimdi. Çık geriye. 3'ü aldım. Geriye çık tepeye. Alacağım ben 5'i. Sağdan TP magisi var bak. Gir staff'a. Evet. Kes şunu da. Provis Power'ı da kes. Sonra alka alka. Evet. 70. Ya staff'la ya. Alacağım yasmarını. Vur içine vur. Vurma vurma. Okçulara dön. 70 yürü. Sen görmüyor musun kanka geldiğini ya? Aldım 5'i. Staff oyna. Yürü önüne yürü. Yürü yürü bas tozunu. Soldakini tekle. Tekle şu soldakini. Yürü sağlı sonra devam et. Gel bana da. 70 vur vur. 60 da vur. Gel geri sonra. Çık geriye. Tam burada kalsana. 18'de kal.
Aman abi ne quality of life ya.
Dön geri yürü. Yürü yürü. Yanlarla uzat.
Ağır terimler bize bunlar.
Adımla sonra 70'e yürü. Hazır vur vur.
Ay.
Vur 70 60. Adımla sonra yürü. 45'lerle yürü. Ben 60 vuramadım. 60 vuracağım yürü. Yürü yürü hazır vur vur. Gel geri sonra. Çık geriye. Yine vuramadım ya. Çık. Hele getiriyor. Çık çık. Müziği almadım. Durma durma. Bekle burada. Evet. Dön sollu şimdi yürü. Okçulara yürü. Yürü 70 uzat. Vur vur. 60 da vur. Yan da vur. Yan da vur. Vur kanka vur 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 vur. Çok güzel.
Full elim düştü benim ya.
Gel geri çık. Oh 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 ne güzel ne güzel. Feleğe devam et.
Seri seri gelin beyler.
Döneceğiz tekrar. Dön sollu şimdi yürü. Yürü yürü. Z tek. Yürü üstlerine yürü yanlarla. Vur. Vur 70 60 direkt vur vur. Vur 70 60. Tekle şu soldakini tekle. Pres tekle. Evet kes onu. Şunu da kes Doğan'ı. Yeni Doğan'ı. Tamam çık geri şimdi. Yetişmedi ya. Çekersin. Bekle. Sen oyna feleğe. Dön soluna sonra yürü. Pres tut soldan gelen. Tekle. Yürü üstlerine yürü. Bas tozunu. Çiftlesene. Çiftle yürü. 60'larla uzağa iyice. Hazır vur. Gel geri sonra. Geriye. Dön tekrardan. Yürü. 70'lerle uzat. Vur vur.
Onlara evet katılıyorum da korsan diyelim, onlara da başımız belaya girmesin bizim.
Gel geri sonra. Geriye. Ama 18'de kal. Koridor geliyor. Çık geriye. Çık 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 çık. Çık geriye. Durma.
Sol giriş tut tekrar bekle. Yürü yanlarla yürü. Uzat vur. Adımla sonra FR45 vur. Adımla bir daha 70'lerle yürü. Hazır vur vur. 60 da vur oraya. Gel geri sonra çık. Dön ZT kal. Alma alma tam bırak. Warrior'ı kes ya kes. Ne yapıyor bu anlamadım ki. <coughs> Bekle burada ZT oyna. Yanlarla hazır. Vur. ZT kal ZT kal. Ay için geldi için. Arkan geldi. Staff oyna. 7'ye aldım 7'ye. Dön soluna 70. Hazır. Vur vur. Vur 70 60. Vur 70 60. 3'ü alacağım. Aleykümselam. 3'ü aldım. ZT kal. ZT kal. ZT kal. Evet burada iç içe ZT. Bir daha ZT. Gel geri şimdi çık. Dön tekrar yürü 70'lerle şimdi olacak yürü. Hazır. Sağlı. Vur vur. 60 da vur. Devam et sonra üstlerine yürü. Yürü yürü koridora yanlarla uzat. Vur yan. Adımla sonra FR45 yürü. Devam et. Vur. Vur FR45. Tamam sakin. Dön gel. ZT kal ZT kal. Koridora döneceğiz. Çok iyi koridor. ZT. Gel geri gel. Yanıma çık. Az tozunu. Dön koridora magelere 70 sollu vur vur. 60 da vur. Gel geri sonra. Çık geriye. Çık geriye çık. Çok güzelsin abi. Alacağım 7'yi.
Oğlum sürekli mana çek geliyor.
Evet. Yürü sollu. Yürü sollu yanlarla girişe. Yürü yanlarla vur. Gel geri. Kamu gelince koridora götüreceğim. Çık geriye. Aldım yasmarını. E'yi attım. Şöyle devam et. Yürüsene bir tur küçül. Sağ alttan gelsene benimle. Gel gel. Hadi kamu. Bas tozunu yürü. Yürü sollu. Çok güzel. Yürü 70'lerle. Durma durma uzat. Vur vur. 60 da vur. Yanlarla yürü. Yürü yanlarla hazır. Vur vur. FR45 de vur direkt. FR45. Yan 45 de vur. Yan 45 de vur. Yürü yürü. Staff oyna. Çık geri çık çık çık. Afiye aldım. Alacağım afiye direkt 10K. Tamam. Al. Yasmarını oynattım. Dön staff'a dön dön. Efsane Giresun var. Asas. Evet. Devam et staff'a.
Yok kanka, Encir vardı bende.
6'yı aldım. Tamam çık çık.
Kim gitti Encir'e?
Yani kamo gelse değil mi? Bir geri çıksak girsek. Daha mantıklı. Yasmar'ına 5'e al. Afiye 6'ya al.
Ben Şahin çekmeseydi kaçıyordum bu arada. Sıyrılıyordum aşağı. Bu ne oğlum?
Karışık. Çok karışık ortalık. Afi 6 kanka. Bir daha onu da atsana bana. Sen Yasmar'ını alıyorsun. Engin Afi'yi alıyor. Dursanıza. Toplan abi toplan. Toplan. Alepatos'a geç. Yürü önüne. Yürü yanlarla sağlı. Vur. Adımla sonra çiftleyeceğiz evet.
Çift var.
Bas tozunu. Çiftle. Yürü 70'lerle uzat sağlı vur vur. Vur bir 70. FR 45 vur. Adımla sonra ilerle. Yürü yürü. 70 vur vur. 60 da vur. İçine doğru hafif. Evet gel geri şimdi çık. Çık geri CC. Hadi. Dön şimdi dön duvara. Sollu yanlarla. Vur. Vur yan. Sonra sağdaki preste yürü. Tutsana. Budayın. Tekle.
Tutamadım yani. Ha tuttum.
Yürü soldakine. Bana Smatta. Evet kes şu salağı da. Sol alta düşeceğiz sonra. Gel benimle arkana dön. Yürü. Gel düş aşağı. 70'lerle yürü. Uzat. Hazır vur vur. 60 da vur. Yan da vur oraya. Yan da vur. 45 de vur. Vur 45 de sağlı. Vur 45.
Oğlum bot atılmış gibi burası.
Yürü şimdi yürü. Yürü Staff'a. Aynı arkada KB'li. Baboş. Geri gel geri gel. Çık. Çık araya.
Yani karşılık vermiyor adamlar. Sadece Felo'ya vuruyorlar.
Gel geri gel gel. Koridora gel benimle. Bol girişe yürüsene. Yürü bol girişe. Küçül abi küçül. Küçül. Yürü bol girişe bas tozunu. Suya doğru vuracağız bak yürü. Gördün 70'lerle yürü. Uzat. Vur vur. Yan vur bir de yan vur. Yürü sollu sonra yürü sollu ormana doğru koşsana. Koş ormana doğru. Yürü yürü durma 60'larla alta bırak meleği alta doğru vur vur. Yere 45'ini de vur. Vurma çık. Çık çık. Ya yere vurmaları bitmiyor mu abi bu? Meleğin. Dön yürü. Yani vurdular her şeylerini götürüyorum yok. Sağ alt, sollu gelsene benden. Gel gel. Koridora yürü koridora yürü. Yürü koridora.
Yasmarını aldım. Gel devam et. Şu aradan düşeceğiz bak. Gel. Gel benimle düşeceğiz, sağlı düş. 70'lerle uzat. Sollu. Hazır. Vur vur. Bir de FR45 vur oraya. Sonra 60'larla dön sağ arkana.
Baksana adamlara.
Gel benimle.
Tek istekleri felo, başka hiçbir şey yok yani.
Yürü. Vur vur. Yan da vur. Yan da vur. Hemen staff sonra staff. Evet. Devam et. Dön arkana çite doğru yürü şimdi benimle. Gel gel. Gel çite doğru. Yürü. Ama yan 45 vur.
Dim karus keseyim. PK atayım.
70'lerle şimdi hazır. Vur vur.
Hiçbir şey yok.
Vur 70. 45 de vur. Vur 45. Vur 45. Staff oyna sonra. İçine staff oyna. Killah King. Evet devam et staff'a. Profesi profesi. Alka alka alka. JR alka. JR alka. Tamam çık geriye çık. Çık geriye. Bir parti geldiler. O Afi bende Efe. Yasmarını al.
Alttan alacağım direkt. Alttan aldım.
Tamam.
Yukarı.
Tamam. 3.
Bir yukarı aldım.
3. 4. Gel bol girişe yürü. Yürü bol girişe.
Keşke res olsa felo.
70. Bas tozunu yürü. Yürü 70. Bol girişe koş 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 durma. Durma durma uzat. Vur bir 70. Dön arkana sonra dön arkana gel. Staff oyna şu kaçanlara. Evet. Ormana doğru gelsenize benimle. Gel gel. Bol girişe dön bir de 60'larla yürü. Vur vur. Yan da vur. 45'lerini de vur vur vur. Çift 45 vur. Çift 45. Vur çift 45. Vur çift 45. Dön şimdi gel benimle sağlı. Felo olunca herkesin gözü Felo'yu görüyor ya. Gel sağlı. Vuruyor zaten.
Vurduk zaten. Vurduk.
Geri gel çık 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 geri çık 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 çık.
Başta da vurduk zaten.
Meleğe dön 70 vur vur. 60 da vur. Dön bol girişe yanlarla yürü. Koridora doğru koridora doğru koş. Yanlarla vur. FR 45 de vur. Yan 45 de vur. Vur yan 45 FR 45. Vur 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 vur. Yürü şimdi üstlerine yürü. Yürü oraya yürü. Oradan bir dolanacağız tekrar gel. Yürü. Staff oyna.
Çift bir daha döndü.
Çiftleyeceğiz çiftleyeceğiz evet. Staff oyna. Devam et. Priest'leri staffla. Tekle şunu. Tekle şu önündekini. Tam dön arkana dön dön. Gel benimle. Küçül abi küçül. Yürü sol altına gel. Bas tozunu. Çiftle. Yürü sollu 70'lerle. Soldakilere bir 70 uzat. Vur. Adımla sonra soldan devam et. Soldan devam et. Yürü. Yürü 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 yürü. Staff oyna oyna yürü. Evet. Sağa dön şimdi. 70-60 yürü hazır. Vur vur. Vur 70-60. Yanlarla devam et sonra ilerle. Yürü yanlarla. Uzat. Vur. FR45 de vur oraya. FR45 de vur. Sonra sağdaki presi tut. En sağda küçük. Tekle. Klausus. Tekle. Yürü sonra yürü üstlerine yürü. Yürü. Yürü yürü 60'larla sollu yine. Vur. Geri gel sonra. Mele geldi. Çık geri. Çık geri çık çık. Çık. Barbaros'u yetişti mi? Yetişti. Çık. Yasmanını aldım.
Yasmarını aldım.
Tamam bıraktım. Çık. Gel benimle. Koridora yürü şimdi.
Afeti almadım.
Bol girişe dön. Bol girişe dön. Burada merkez. Afiye aldım. Yürü bol girişe. 70'lerle ilerle ilerle.
Lan bu efekt ne?
Durma. Hazır. Sağ alta doğru. Vur vur. Vur 70-60. Yan da vur. Yan da vur. Yan da vur. Saf oyna yürü. Yürü. Dön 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 arkana gel gel. Gel benimle sollu. Koridora yürüsene.
Yürü koridora doğru. Şu okçuyu teklesene. Perro bilmem ne. Dön bol girişe bir daha dön dön dön. Bas tozunu. Yürü. FR 45 hazır vur. Adımla sonra 70'lerle yürü. Hazır vur vur. Vur 70 60. Sağ alta doğru yan staff oyna içine. Staff oyna. Alacağım 3'ü ben alacağım.
Alttan alıyorum. Aldım alttan.
Aldım. 4'ü aldım. Şu Espadon'u kessene.
Staff direkt beyler, gelenler staff.
Kes şunu. Kes şu warrior'ı. Yürü şimdi bol girişe yürü. 70'lerle yanlarla hazır sağ alta doğru vur. FR 45 vur. FR 45 vur. Vur 70 60 sonra vur vur. Vur 70 60. Vur 70 60. Staff oyna sonra içine. Staff oyna. Evet kes şu Espadon'u. Kes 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 kes. Evet. Devam et. Soldan devam et. Geri gel şimdi bir adım çık. Dön, dön bol girişe yanlarla vur. Staff oyna. Evet. İçine staff oyna. 70'lerle şimdi mananı fulle. Hazır. Yürü yürü girişe yürü. 70 vur vur. 60 da vur. Devam et sonra üstlerine yürü. ZT kal. SC 10K rank. Yürü sağlı. Yanlarla yürü devam et. Hazır vur. Gel yürü sonra sollu gel. Bekle şu presti. Abi föle almak istiyorsanız karus atarsınız beyler. Yürü. Sollu gel. Humanda yok. Bekle şunu. Sağlı gelsene benimle. Duvarın sağından. Gel. Küçül küçül. Yürü. Bas tozunu. Soluna döndüğün gibi 70'lerle. Vur vur. 60 da vur. Yan da vur. Yan da vur. Çıkma vur. Vur yan. Yarı sonra çık. Ah be oğlum. İkinci tor mu geldi? Ne böyle oldu? Yürü yürü. Gel sağlı. Bana da gelmedi gibi geldim. Olabilir. <laughs> Ya.
Evet, az önce bir mic kapatıldı.
Allah. Sabah da böyleydi. Bas tozunu yürü bakalım.
Yürü solla gel.
Şey gibi adamlar ya bu.
Yalnız Human bol girişte falan çok iyi oldu ha.
Hacı Yatmazlar var ya.
Hep oraya alalım. Çiftle çiftle.
Altına su dolduruyorsun. Yani dövüyorsun dövüyorsun cevap gelmiyor.
Yürü devam et. 60'larla geri gel çık. 70 için hazır. Dön tekrar. 70 vur vur. Vur bir 70 geri gel sonra. Çık geriye. Çık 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 çık. Dön Staff'a Warrior'dan başla. Espadon. Sonra kalanlar hazır. Vur vur. Vur 70 60. Vur. Staff oyna içine. Staff oyna geri çıka çıka kanka. Çok adam var burada zaten. Yani bizim bunları kesmemiz bile Yasmar'ını alamayacağım ya. Al beni de al al. 5 partiye kafa atmaca.
Yetişmedi. Yetişmedi.
Ya ağlayın beyler. Feli'ye bile vuramayacaksınız. Tepin. SS ya.
Es.
Basmaz bunlar. Daha çok ağlayacaksınız arkadaşlar. Aman basanlar düşünsün.
Chat izlediğiniz için teşekkürler. Akşama görüşmek üzere. Akşam Felo PK'sında yine buradayız. Kısa sürdü. Biz isterdik ki uzun sürsün. 2-3 SC basalım. Anla ki yapacak bir şey yok. Akşama görüşmek üzere. Teşekkürler tekrardan izlediğiniz için. 23.30'da görüşürüz.